Şile Dolgu Alanı'nda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Özgürlük ve Demokrasi Şenliği'ne ev sahipliği yaparak vatandaşlarımızla bir araya geldik.
Where are you from?
Libya.
Libya. For a long time, how long have you been here? Ne kadar zamandır burada?
2 senedir. 2 years.
2 years, okay. Do you like it? Do you like this country? Okay. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar.
Memnun musunuz? Var mı isteğiniz?
Güzel, güzel.
Değerli Şileli hemşerilerim, hepiniz Özgürlük ve Demokrasi Şölenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çocuklarımız için düzenlenen etkinliklerden atölyelere, bugün de konserlerimize kadar dolu dolu bir program yaşadık. Bu güzel organizasyonda emeği geçen tüm hemşerilerimize yürekten çok teşekkür ediyorum.